3 yıldır devam eden Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi için diplomasi trafiği hız kazanırken sahada şiddetli çatışmalar devam ediyor. Rusya menşeli bir petrol rafinerisine Ukrayna ordusu insansız hava araçlarıyla saldırı düzenledi. Bölge valisi gece boyunca süren saldırılar nedeniyle hasar alan tesisin çalışmalarının askıya alındığını duyurdu. Saldırının ardından birincil ünitede yangın çıktı. Çevredekiler tarafından kaydedilen görüntülerde rafineride dumanların yükseldiği görüldü. Ukrayna ordusunun zaman zaman artan saldırılarına rağmen Rus ordusunun Ukrayna topraklarında ilerleyişi ise devam ediyor. Son olarak Kursk'ta Rus birliklerinin bir savunma hattını daha aştığı bildirildi. Rus ordusundan yapılan açıklamada 800 kilometre kareden fazla alanda kontrolün sağlandığı bildirildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de Rus askerlerinin Kursk bölgesinde Ukrayna savunma hatlarını aştığını, Ukrayna topraklarına geçtiğini söylemişti.